Çözüm kümesinin elemanı aslında bu eşitliği sağlayan elemandır. Bizim buradaki denklemimiz gayet kolay, basit bir şekilde dizayn edilmiş. X kare eksi x eksi 12 bölü x kare eksi 9 eşittir 0 denklemin çözüm kümesi kaç elemanları demiş. Şimdi bu eşitliğin tabii ki de sağlanması için dikkat ederseniz şu üst kısmın 0 olması yeterlidir. Benim bu aşağıda 0 yapmam onun tanımsız olması manasına gelir. Hani 0 bölü 0 belirsizliği diye bir şey var. Onlar çok uç şeyler. Onlara sonra geleceğiz. Bizim burada eşitsizliğimizin sağlanması için x kare eksi x eksi 12'nin 0'a eşit olması yeterli. Burada ne yapıyorum? Hemen eksi 4'e artı 3 dersem, şöyle x, x dersem, eksi 4 ile artı 3 çarptığınız zaman eksi 12. Şöyle çapraz çarpıp topladığınızda da eksi x'e ulaşıyorsunuz. Ortadaki değere ulaşıyorsunuz. Ben o halde ne yapıyorum? X eksi 4 çarpı x artı 3 eşittir 0'ı bu şekilde bulmuş oldum. Yani x buradan ya eksi 3 olacak ya da x buradan 4 olacak deyip 2 işaretlersem işim biter. Neden? Arkadaşım dikkat et. Eğer sen burada eksi 3'ü alırsan x'in yerine eksi 3 yazdın. Eyvallah, yukarı taraf 0 oldu ama x kare eksi 9 da burada nerede? Paydada değil mi? Burada payı sen sıfırladın ama paydada da bir x kare eksi 9 ifadesi var. Eksi 3'ü sen x'in yerine koyarsan 9 eksi 9'dan 0 olacaktır. Bu da bizim eşitsizliğimizi sağlamaz. Yani 0 bölü 0 olur. Bir belirsizlik oluşur. Yani eşitliğin diğer tarafı 0 olmaz. O yüzden çözüm kümesi bir elemanlıdır. Sadece 4 alabilirsin.